Kına ekliyorum. Kına antibakteriyeldir ve mantar öldürücü etkiye sahiptir. Siz bunu her iki ayaklarınıza ve ellerinize yapmak istiyorsanız yemek kaşığı ve tatlı kaşığı ölçülerinde yapın. Ben bugün tatlı kaşığı ve çay kaşığı ölçülerinde sizlere vermek istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar limon suyu. Limon suyu da antibakteriyeldir. Bir çay kaşığı kadar elma sirkesi. Mantar virüslerini ve mikroplarını öldürmede çok iyi sonuç veriyor. Geri kalan şöyle malzememiz ise, son malzememiz ise çay demi, siyah çay demiyle krem kıvamına gelene kadar yavaş yavaş çayımızı ekliyoruz. Mantar kremimiz hazır. Şöyle ellerinizde varsa, ayaklarınızda varsa şöyle tüm el ayak tırnaklarınıza etlerini de kapatacak şekilde iyice içine doğru da sürün. Mümkünse bir gece bekletin. Mümkün değilse hemen yıkamak istiyoruz. dört saat, en az dört saat kadar bekletin. Bu şekilde daha sonra yıkayın. Bunu haftada e, tırnak mantarınızın yoğunluğuna göre üç defa veya iki defa. Kalınlaşma varsa üç defa. Kalınlaşma yoksa sadece koku ve e, sararma varsa haftada iki kere düzenli olarak uygulayın. Tamamen tırnağınız beyazlaşana kadar, yani tırnak mantarı bitene kadar bu şekilde devam edin ve sonuçlarını da bana yazın. Hoşça kalın.